Selamünaleyküm kıymetli değerli dinleyicilerimiz. Sizlere bu hafta inşallah Allah izin verirse mümin üzerinde durmayı düşünüyorum. İnşallah sizler adına verimli bir sohbet olması temennisiyle sohbetime başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubena Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallahi innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lana illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Sohbetime Peygamber Efendimizin İbn Ömer radıyallahu anh'da rivayet etmiş olduğu bir hadisle başlamak istiyorum. Bir gün Allah Resulü benim de aralarında bulunduğum bir topluluğa bana bir ağaç söyleyin ki o ağaç Müslümana benzer. Rabbinin izniyle her zaman meyve verir ve yaprakları da dökülmez diye buyurmuştur. İçimden bu hurma ağacıdır demek geldi. Fakat orada Ebu Bekir ve Ömer varken konuşmayı uygun bulmadım. Ancak onlar da konuşmayınca Allah Resulü bu ağacın hurma ağacı olduğunu buyurmuştur. Niye acaba hurma ağacı diye şöyle bir düşünmek lazım değil mi bayanlar? Allah Resulü demiş ki öyle bir ağaç vardır ki bereketi Müslümanın bereketine benzer buyururken aslında ilhamını Kur'an-ı Kerim'den almaktaydı. Çünkü Yüce Allah da kitabında imanı ve imanın söz ifadesi olan kelime-i tevhidi güzel bir ağaca, inkarı ve inkarın ifadesi olan kötü sesi ise kötü bir ağaca benzetmiş ve şöyle buyurmuştur İbrahim suresinde. Görmedin mi Allah güzel sözü nasıl misal getirdi? Güzel söz kökü sağlam, dalları göğe yükselen güzel bir ağaca benzer. Bu ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Öğüt alsınlar diye Allah insanlara misaller getirir. Kötü söz de gövdesi yerden koparılmış, o yüzden ayakta durma imkanı olmayan kötü bir ağaca benzer.
Sevgili Peygamberimiz bu ayette bir benzetme unsuru olarak kullanılan güzel ağaç ile hurma ağacının, kötü ağaç ile de halk arasında Ebu Cehil karpuzu olarak bilinen ve meyvesi acı olan hanzal adı bitkinin kastedildiğini ifade etmiştir. İnşallah bizler hurma ağacı olanlardan oluruz. Böylece Yüce Allah sadık imanı ifadesi olan kelime-i tevhidi hurma ağacına benzetirken Allah Resulü de sadık mümini hurma ağacına benzetmiştir. Mümin ile hurma ağacı arasında benzetme kurulurken ilk olarak hurmanın kökü dikkate sunulmuştur. Buna göre hurma ağacının kökleri nasıl toprağın derinliklerine sağlam bir şekilde yerleşmiş ve orada karar kılmışsa, müminin imanı da onda sağlam bir şekilde kökleşmiş ve sabit kalmıştır. Hurmanın kökü onun gövdesinin, meyvesinin ve yaprakların beslendiği yegane kaynak olduğu gibi müminin imanı da onun ibadetlerinin ve güzel davranışlarının biricik menbaıdır. Kök ağaca besin taşıdığı gibi iman da mümine ruh taşır, heyecan taşır, onu daima diri tutar. Kök her şeyi yerinden eden, şiddetli kasırgalara karşı ağacı sabit kılarken, sadık iman da müminleri hem dünya hayatında hem de ahirette sapasağlam tutar. İnşallah. Köke gelen zarar tüm ağaca gelir. İman da böyledir. O şüphe, şirk ve inkar barındıran her türlü söz ve davranıştan uzaktır. Nitekim ayette Allah'ın inkar anlamına gelen her türlü kötü söz, kökleri kesilip gövdesi yerden koparılmış bir ağaca benzetilmiştir. Kökü olmayan bir ağacı nasıl kuruyup yok olmaya mahkumsa, samimi bir imana sahip olmayan insanın da hem dünyada hem de ahirette hüsrana uğraması kaçınılmazdır. Şu halde iman, mümin nitelemesine imkan veren kök vasfıdır. Mümin olma niteliğini imana borçludur. İman, müminin varlık nedenidir. Sadık bir imana ve samimi bir niyete sahip bir müminden buna uygun salih ameller sergilemesi beklenir. Çünkü salih amel, iman ağacının meyvesi ve müminin imanının göstergesidir. İman, müminlerin gönüllerine sımsıkı yerleşince onların tüm hayatlarına ve davranışlarına yön vermesi gerekir. İmanın bu iyi ve olumlu etkisi, müminin salih amel olarak bütün söz ve eylemlerini açıkla ortaya koyar.
İman ağacının meyvelerinden biri de nedir? İbadetlerdir. İmanın salih amele dönüşmesi müminin ibadetlerinde açık bir şekilde görülür. Kulluk bilincine sahip olan bir Müslüman hayatını Allah'a karşı saygı ve itaat bilinci içinde sürdürür. Namaz, oruç, zekat ve hac gibi İslam'ın temel şartlarını teşkil eden ibadetlerin yanında Allah'ı zikretme, Kur'an okuma, kurban kesme ve infakta bulunma gibi kendisini Yüce Allah'a yaklaştıracak ibadetleri de ifa eder. Farz ve nafile ibadetlerle Yüce Allah'a yakınlaşır ve böylece onun sevgisini kazanır. Ahlak da iman ağacının meyvelerinden biridir. Müminin imanı ile ahlakı arasında doğrudan bir ilişki olduğunu anlatan meşhur bir hadiste Allah Resulü şöyle buyurur. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Resul-i Ekrem'in müminin tanımı da ahlak ile odaklıdır. Buyurduğuna göre kim bir iyilik yaptığında seviniyor, bir kötülük yaptığında üzülüyorsa o mümindir diye buyurmuştur. Allah Resulü kötü huyları mümine kesinlikle yakıştırmaz. Onun buyurduğuna göre mümin ne insanları karalayan, ne lanet eden, ne de kaba ve kötü sözle hayasız birisidir diye buyurmuştur. Peygamber Efendimizin buyurduğuna göre laf taşıma, sövüp sayma, soyla sopla övünme cehennemdedir. Bunlar bir müminde araya gelmemelidir. Diğer yandan nebevi öğütlere kulak vererek imanını güzel ahlak ile besleyen müminler için büyük bir mükafat vardır. Bu mükafatı Allah Resulü şöyle anlatır. Mümin güzel ahlakı sebebiyle gündüzlerini oruçla geçiren, gecelerinde namaz geçiren kişinin derecesine ulaşır. Mümin sözleriyle, tavır ve davranışlarıyla, imanı ve ibadetiyle, kısacası tüm hayatıyla bereketli, faydalı olmayı başaran kişidir. Faydalı olma mümin için bir ayırıcı vasıftır. Kendisine, ailesine, toplumuna faydalı olması bakımından müminin bir aktara benzeten hadis-i şerifte Resul-i Ekrem şöyle buyuruyor. Mümin güzel koku satan kimseye benzer. Onunla beraber oturursan sana faydası olur. Beraber yürürsen sana yine faydası olur. Beraber iş yaparsan yine de faydası olur. Ne güzel anlatmış Peygamber Efendimiz. Müminin yararlı bir insan olması, onun söz ve davranışları ile diğer insanlara zarar verecek bir tavır tutum içinde olmayacağı sonucunu doğurur. Allah Resulü'nün yaptığı bir mümin ve Müslümanın tanımında müminin diğer insanlarla olan ilişkilerinde güven unsuru öne çıkar.
Enes bin Malik'in Resul-i Ekrem'den naklettiği bir hadiste altın kural olarak bilinen ve tarih boyunca da bütün dini ve ahlaki sistemlerde kendini yer bulan, sana yapılmasını istemediğin şeyi sen de başkalarına yapma. Sana nasıl davranılmasını istiyorsan sen de başkalarına öyle davran şeklindeki ahlaki ilke iman arasında doğrudan bir ilişki kurulur. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe iman etmiş olamaz. Kaçımız acaba bu duygular içerisindeyiz değerli dinleyicilerimiz? Yine mümin bir delikten iki kere ısırılmaz buyuran Peygamber Efendimiz, Müslümanın yaptığı bir hatayı ikinci kez tekrarlayamayacağını ve aynı sebeple de iki kez üst üste aldatılamayacağını da vurgulamıştır. Çünkü müminde şartlar ve durumlar ne olursa olsun imanın da kesin ve bir sebat azim içerisinde olduğunu gösterir. Resul-i Ekrem'in buyurduğuna göre Allah'a kavuşacağı güne kadar mümin, erkek ve kadınların kendisine, çocuğuna, malına sıkıntı ve musibet gelmeye devam eder. Ancak başına gelen olumlu ya da olumsuz bir hiçbir hal ve hadise müminin hayır ve iyilik üzere olmasına engel olamaz. Allah Resulü müminin bu halini şu veciz hadisiyle anlatır. Müminin durumu ne ilginçtir. Her hali kendisi için hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğine de ona sabreder. Bu da onun için hayır olur. Acaba müminden başkası için kötü bir durum başına geldiği zaman onun için hayır olan bir mertebe, bir makam var mı acaba? Ne güzeldir değil mi? Mümin olanlara selam olsun. İnşallah bizler de o müminlerden oluruz. Kabul edilmelidir ki başına gelen musibetler ve zorluklar karşısında mümin bazen duygusal açıdan sarsılabilir. Bazen beşeri ve hissi yapısının sakiyle tökezleyebilir. Ancak burada asıl olan iman bakımından kararlı bir duruş sergilemektedir. Allah Resulü mümini en kıymetli cevher olan altına benzetir ve altının özünün yüksek ısılı bir eritme ocağında dahi değişmeyeceğini, dolayısıyla müminin de imanı her halükarda muhafaza edeceğini söyler. Bal arısı nasıl ağaçların ve bitkilerin en güzel çiçeklerinden besleniyorsa, mümin de Allah'ın kendisine verdiği rızıkların temiz ve helal olanlarından gıdalanır. İnşallah Teala. İnşallah bizler de helal olan gıdalardan gıdalanırız. Mümin ayrıca rızkını kazanmak için de çalışmayı elden bırakmaz.
Bal arısı çiçeğinden yararlandığı ağaca hiçbir şekilde zarar vermediği gibi mümin de imar etmekle sorumlu olduğunu çevrenin ve kainatın dengesini bozacak şekilde tavır içerisinde olamaz. Bu çerçevede Hazreti Peygamber'in yoldan eziyet verecek şeyleri kaldırmayı imanın şubelerinden sayması da bir gerekçedir. Ve nihayet Allah Resulü mümini bir iyilik yaptığında sevinen, bir kötülük yaptığında üzülen kimse olarak tanımladığı hatırlanırsa bir mümin yapacağı en güzel dualardan birinin şu nebevi dua olduğu anlaşılır. Allah'ım beni iyilik yaptıkları zaman sevinç duyan, kötülük yaptıkları zaman da bağışlanma dileyen kullarından eyle. Amin. Lillahil Fatiha ma'as salavat.